Bir yazar bir kitaptan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız John Katzenbach'a ait olan Şizofren. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz elli tarihinde doğan John Katzenbach, Amerikalı popüler kurgu yazarıdır. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başsavcısı Nicholas Katzenbach'ın oğlu olan Katzenbach, Miami Herald ve Miami News'de ceza mahkemesi muhabiri olarak çalıştı ve Herald's Tropic dergisinde öne çıkan yazarlardan biri oldu. Psikolojik gerilim yazmak için gazete endüstrisinden ayrıldı. İlk filmi bin dokuz yüz seksen ikide çekilen Yazın Sıcağında Edgar ödülüne aday gösterildi ve ardından kısmen Herald'ın haber odasında çekilen ve başrollerinde Kurt Russell ve Mariel Hemingway'in oynadığı The Mean Season filmi oldu. Kitaplarından iki tanesi daha Amerika Birleşik Devletleri'nde filme çekildi. bin dokuz yüz doksan beşte Sean Connery ile Just Cause ve iki bin ikide Bruce Willis'te Heart's War. Dördüncü kitap olan Yanlış Adam iki bin on bir yılında Fransız T V filmi Sahte Coupable adıyla çekildi. Kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. yirmi yıl önce Francis Petrel kendi iradesi yok sayılarak ailesi tarafından bir akıl hastanesine gönderilir ve uzunca bir müddet orada tutulur. Ta ki seri cinayetler işlenip hastanenin kapıları mühürleninceye dek. Yıllar sonra üstü örtülü ve unutulmaya yüz tutmuş olaylar silsilesi kararlı bir dedektifin soruşturma talebiyle yeniden irdelenir. Francis yaşadığı gerçekliğe dönmüş olmasına rağmen hala sesler duymakta ve ancak ilaçlarla bu sesleri susturabilmektedir. O günlere dair anıları içine bir korku salar ve o da yaşadığı her anı zihninin tozlu raflarından indirip gün ışığına çıkarmaya, yazmaya niyetlenir. Elinde kısalıp duran kaleme bir palamar gibi asılarak. Kağıt yerine evinin duvarlarına yazmaktadır hikayesini. Karanlığın içinde ona göz kırpıp duran, delilerin kendisine melek dediği ölüm saçan gizemli bir psikopatla baş etmek için kolay olmayacaktı. Gerçekte böyle biri var mı yok mu o bile bilinmezken diyor kitabın arka kapak yazısında.
Kitabın doksan altıncı sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. O gece gördüklerim bazen rüyama girer. Bazen rüya falan görmediğimi, cin gibi uyanık olduğumu gördüğümün, geçmişimde kayaya gömülü fosil gibi belirgin izler bırakmış bir anı olduğunu fark ederim. Bu çok daha fenadır. Kısa sarıyı zihnimde hala o gece daha sonra gelen polislerin çektiği fotoğraflardaki gibi mükemmel bir şekilde çerçevelenmiş halde canlandırabiliyordum. Ama herhalde polis fotoğrafları benim hafızam kadar sanatsal değildir. Kısa sarının biçimini, az tanınmış bir Rönesans ressamının bir azizin ölümünü canlı ama gerçeklikten uzak şekilde tasvir edilişi gibi anımsıyorum biraz. Hatırladıklarım şunlar. Teni porselen gibi beyaz ve mükemmel şeffaflıktaydı. Yüzünde kutsanmış, dingin bir ifade vardı. Tek eksiği başının etrafında parlak bir haleydi. Ölüm, cennete giden kaçınılmaz, enfes ve muhteşem bir ufak bir engelden, tatsız, rahatsızlık verici anlık bir acıdan ibaretti. Elbette gerçekte bu sözcüğü elimden geldiğince az kullanmayı öğrendim, hiç alakası yoktu. Teninde koyu renk, belirgin kan lekeleri vardı. Giysileri yırtık pırtık, parçalanmış haldeydi. Boğazındaki yara alaycı alaycı sırıtır gibi iki yöne uzuyordu. Gözleri ardına dek açılmış, yüzü şaşkınlık ve inanılmazlıkla çarpılmıştı. Cin tasviri gibi. O akşam gömme dolabın kapısından çekilirken içim dinmek bilmeyen huzursuzluk ve korkularla doluydu. Vahşete o kadar yakın durmak insanın kalbinin zımparalanması gibiydi. Kısa Sarı'yı hayattayken o kadar iyi tanımamıştım. Ölümüyle çok daha yakından tanıyacaktım. İtfaiyeci Peter, cesedin ve cinayetin irili ufaklı emarelerinin yanından çekildiği zaman olacaklar aklımdan bile geçmemişti. Onun herhalde daha belirgin fikirleri vardı. Çünkü hemen azarlayan bir sesle hiçbir şeye dokunmamamı, ellerimi ceplerimde tutmamı, görüşlerimi de kendime saklamamı söylemişti. Seabird demişti. Kısa süre sonra insanlar soru sormaya başlayacak. Çok adice sorular soracaklar. Son derece sevimsiz şekillerde hem de. Sadece bilgi almak istediklerini iddia edecekler. Ama seni temin ederim ki tek dertleri kendilerini kurtarmak, başka kimseyi değil. Yanıtlarını kısa tut. Tam istenen cevabı ver. Bu gece görüp işittiklerinden öte hiçbir şey kabullenmekte gönüllü olma. Anlatabildim mi?
Evet demiştim ama neye evet dediğimi pek anlamamıştım esasen. Zavallı sırık demiştim yine. İtfaiyeci Peter başını sallamıştı. Zavallı sırık haklıydı. Ama sandığın şekilde değil. Neticede kötülükle bizzat ve yakinen tanışmak üzere. Belki hepimiz kötülükle tanışmak üzereyiz. Peter'la koridorda boş hemşire bölmesine kadar yürümüştük. Kilitli durması gereken tel örgü kapı açık bırakılmış, sallanıyordu. Yere birkaç sayfa kağıt saçılmıştı ama bunlar biri çok hızlı hareket ettiğinde de uçuşmuş olabilirdi. Ya da belki de kısa bir mücadele anında yere atılmışlardı. Anlatması zordu. Bölmede bir şeylerin geçtiğine ilişkin iki emare daha vardı. İlaçların durduğu kilitli dolap açıktı. Plastik hap kutularından birkaç yere düşmüştü. Hemşire bölmesinin sağlam, siyah telefonu da açık duruyordu. Peter bu iki durumu da malzeme dolabını incelerken gördüklerimiz gibi parmağıyla işaret etmişti. Sonra uzanıp ahizeyi kapadı, çevir sesini duymak için yeniden açtı. Hastane güvenliğine bağlanmak için sıfıra bastı. Kuru bir sesle, "Güvenlik mi? Amsterdam'da bir olay oldu," dedi. "Çabuk gelseniz iyi olur." Sonra aniden telefonu kapatıp yeniden çevir sesini bekledi. Bu sefer dokuz yüz on bir acil yardım hattını aradı. Bir saniye sonra sakin bir sesle "İyi akşamlar," dedi. Western State Hastanesi'nin Amherst binasında ikinci kattaki hemşire bölümüne bitişik olan alanda bir cinayet işlemiş olduğunu bildirmek istiyorum. Durakladı, sonra "Hayır, isim veremem," diye ekledi. Size bu aşamada bilmeniz gereken her şeyi anlattım. Olayın mahiyetini, yerini söyledim. Geri kalanını da buraya gelince görür, anlarsınız artık. Suç mahalli uzmanlarına, dedektiflere ve adli tıbba haber vermeniz gerekiyor. Ayrıca zannedersem acele etmeniz lazım. Telefonu kapadı. Bana dönerek hafif bir hınzırlıkla ve belki de biraz ilgiyle "İşler cidden heyecanlı olmaya başlayacak," dedi. Kitabın doksan altıncı sayfasına başlayıp okuduğumuz John Katzenbach'ın Şizofren isimli kitabında. Kitabın yazarı Kadir Aydemir. Kitabın ismi seksenlerde Çocuk Olmak. Kitap Yitik Ülke Yayınları tarafından okurla buluşturuluyor ve kitabın tanıtım yazısı.
seksenlerde çocuk olmak hem bir kitap ismi hem de bir kuşağın en büyük özlemlerini, yaşanmışlıklarını içinde barındıran yolculuğun özel ve güzel adı. Bu kitapta bir araya gelmiş doksan kadar yazar var. bin dokuz yüz seksenlerde çocuktu onlar. Hepsi aynı kuşaktan. Sayfalarda gizlenen anılarda herkes kendinden bir şeyler buluyor. Fazıl Say'dan Gürgen Öz'e, Eylül Duru'dan Bülent Çolak'a, Onur Behramoğlu'ndan Erdem Aksakal'a, Göksel Bekmezci'den Ahmet Büke'ye, Barış Müstecaplıoğlu'ndan Yiğit Değerbengi'ye dek adları buraya sığmayacak onlarca yazar ve sanatçı bu kitap için çocukluklarını, anılarını, aşklarını, oynadıkları oyunları, bin dokuz yüz seksen darbesinin kendilerinde ve ailelerinde bıraktıkları kara tortuyu, yüzlerce ayrıntıyı bazen bir çocuk, bazen bir yetişkin gözüyle kaleme aldı. Yaklaşık üç yıllık bir çalışma sonucu doğan seksenlerde Çocuk Olmak kitabı, her kuşağın el kitabı olacak nitelikte. Dönemin pembe dizileri, ünlü oyuncuları, en çok izlenen çizgi filmleri, mahalle abileri, sokak kavgaları ve oynanan unutulmaz oyunlar, Atari salonları, fırlamalıklar ve ergenliğe geçiş hikayeleri birbirimize konuşurmuş gibi doğal bir şekilde anlatılıyor. Evet, bizler büyüyoruz ama çocukluğumuz ve yaşanmışlıklar orada öylece duruyor. Yolculuğumuza siz de katılın. Kitabın yazarı Arif Feridun. Kitabın ismi Poli'ye Sevgilerle ve kitabın arka kapak yazısı. Bu kitabın yazarını tanımak isterseniz ben Arif Feridun. bin dokuz yüz otuz beşte öyküsünü okuyacağınız köyüm Poli'de dünyaya geldim. İlkokulu orada, ortaokulu Baf kasabasında, liseyi Lefkoşa'da okuyup İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldum. Poli'de geçen sevgi dolu bir yaşamdan sonra zorunlu olarak orayı terk etmenin acısını hep yaşadım ve yaşıyorum da. O kadar ki bu sevimli köyümüzü ileriki nesillere bu kitapla elden geldiğince tanıtmak, ölümsüzleştirmek, canlı tutmak amacıyla bundan önceki yayınlarıma ilaveten kaleme sarıldım. Yeter mi bilmem. Bir köy veya kent pek tabii ki büyüyüp gelişecek ve beraberinde birçok yenilikleri de getirecekti. Eğer siz de o köyün veya kentin bir parçası iseniz, yani doğup büyüdüğünüz bir yer ise orası, onları zaman içinde sindirecek, kabullenecek ve sevineceksiniz.
Yok eğer bir akşamın karanlığında orayı canınızı kurtarmak için arkanıza bakmadan terk etmek mecburiyetinde kalıp otuz yıl gibi dile kolay bir zaman sonra geriye dönebiliyorsanız bu süreç içinde orada olup bitenleri nasıl karşılarsınız? İşte otuz yıl sonra geriye dönebildiğimde güzel köyümüz Poli'de burası benim doğduğum, büyüdüğüm, evimin olduğu, köklerimin varlığı ve yaşadığı yer mi derseniz artık orada bir hayal gücü ile yaşamaya başlar ve hüzünlü bir arayış içinde çevrenizi yorumlayarak aranırsınız. Okulunu, camisini, çarşısını ve doğup büyüdüğünüz evi, sokağı yok olmuş bulursanız neler duyarsınız? İşte bu kitap o hayal gücünün veya anılarınızda kalanları zorlayarak ortaya koymaya çalışan, bir araya getirmeyi amaçlayan bir anılar demetidir. Yanlışlarım, eksiklerim olmuşsa affedin. Poli'ye ve Polilere selam ve sevgilerimle. Arif Feridun. Bir diğer kitabımız ise Yılmaz Başkaya'ya ait olan Yunan Darbesi, Barış Harekatı, Kıbrıs Türkü. Kitabın sunuş bölümünden bir alıntı yapıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ile ilgili çok sayıda kitap yazıldı. Yazılan kitapların neredeyse tamamı harekatın Türk Silahlı Kuvvetlerince gerçekleştirilen kısmıyla ilgilidir. Elinizdeki kitap ise harekat öncesinde ve sırasında Kıbrıs Türklerinin verdiği mücadeleyi, savaşların seyrindeki rolünü konu etmektedir. Kitap dört bölüm ve bir ekten oluşmaktadır. Birinci bölüm on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Yunan darbesi ile ilgilidir. Darbe Savaşı. Bu savaş Yunanistan-Makarios ilişkisinin güç kavgasıdır. Makarios güç ve iktidarını korumak için darbe savaşı sırasında Rum halkını ateşe sürdü. Baf'tan verdiği emirlerle Makarios adadan ayrılana kadar silahlı mücadeleye devam edilmesini istedi. Adadaki Rum halkına sonrasında ne olacağını hiç düşünmedi. Darbeciler Makarios adadan ayrılmadan duruma egemen oldu. Darbeye karşı silahlı direniş gösteren yüzlerce Kıbrıslı Rum öldürüldü. Darbeciler de büyük zarar gördü diyor kitabın sunuş bölümünden yaptığımız bu alıntıda.
Ve kitabın yirmi yedinci sayfasından başlayarak kitaptan yine bir kez daha alıntı yapıyoruz. Adadaki Rum Milli Muhafız Birliklerinin tamamı darbe harekatına katıldı. Lefkoşa ile Girne bölgesinde konuşlandırılan otuz bir, otuz iki, otuzuncu Komando taburları, topçu taburları, yirmi üçüncü Tank taburu, yirmi birinci Zırhlı Keşif Taburu ve iki yüz seksen altıncı Zırhlı Piyade Taburu darbe harekatında başarılı sonuçlar aldı. Rum ordusunun en güçlü birlikleri otuz bir, otuz iki ve otuz üçüncü Komando taburlarıydı. Bu birliklerdeki Makarios yanlılarının izini sayıldığını unutmayalım. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört sabahı saat sıfır sekiz on beşte Eldik bölgesinde ilk silah sesleri işitildi. Kartal Telsiz Dinleme Birimi Rum polis telsizlerinden öğrendiği Eldik'in kışlasından ayrıldığı ve Lefkoşa Havaalanı'nı işgal etmek üzere savaş düzeninde ilerlediğinin duyulduğu haberini verdi. Gelişmeleri Ankara'ya aktarmaya devam ediyorduk. Ardından yerel makamları bilgilendiriyorduk. T M T lideri Kurmay Albay Arif Er Yılmaz, Bayraktarlık Karargahı İstihbarat Şubesi'ne gelerek Rum Milli Muhafız Ordusu'nun darbe harekatının çok iyi şekilde izlenmesi, özellikle manevra ve ateş destek unsurlarının yani komando, zırhlı ve topçu birliklerinin tüm faaliyetlerinin dikkatle takip edilmesi emrini verdi. Ayrıca tüm sancaklara mesajlar çekilerek alarm durumuna geçmeleri ve gelişmeleri anında bildirmeleri istendi. T M T karargahı normal çalışmalarının yanı sıra Rum Milli Muhafız Darbe Harekatı'nı izlemek amacıyla bir çalışma grubu oluşturdu. Bu grup kesintisiz şekilde harekata yoğunlaştı. Ben de bu grubun içindeydim. Her taraftan darbeyle ilgili çok sayıda mesaj adeta yağmur gibi yağıyordu. Rum Milli Muhafız Birlikleri hakkında Kartal Telsiz Dinleme Biriminden gelen mesajlardaki bilgilere göre yerleşme düzenlerini harita üzerinde işlemeye başladım. T M T lideri gün boyunca iki üç kez haritayı inceliyordu. T M T'nin sancaklara mesajı ana hatlarıyla aşağıdaki gibiydi. Birliklerin tümü bugün saat sıfır dokuz otuzdan itibaren takviyeli alarma geçecek. Türk bölgeleri saldırıya uğramadıkça ateş edilmeyecek. T M T'den gelen emirler uyarınca hareket edilecek. Yunan Cuntası darbesi. Eldik yani Yunan alayı ile Rum Milli Muhafız Ordusu'nun junta yanlısı birlikleri Lefkoşa Havaalanı, Cumhurbaşkanlığı Sarayı, polis istasyonları, Başpiskoposluk binası, radyo ve telekomünikasyon dairesi gibi stratejik yerler başta olmak üzere Rum yönetimi ofis ve hizmet binalarının tümüne saldırıya geçti. Makarios'un Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan yangın çıktı.
Lefkoşa'nın varoluşuna giriş çıkışlar Rum Milli Muhafız Birliklerinin kontrolüne geçti. Bir saat gibi kısa sürede Rum Radyosu'nun Rum Milli Muhafız Ordusu idareye el koydu anonsu yapıldı. Radyo sıfır dokuz otuzda Yunan Ulusal Marşı'nı çaldı. Hemen ardından Makarios'un öldürüldüğü haberi verildi. Fakat haberin doğru olup olmadığı şüphesi vardı. Nitekim doğru olmadığı saat on ikide Makarios'un Baf'tan Rum halkına yaptığı radyo konuşmasıyla kesinleşti. Sarayı tank ateşi altında bulunan Makarios'un bir yolunu bulup sarayından kaçtığı ve Trodos yoluyla Baf'a geçtiği ortaya çıktı. Makarios radyo anonsunu Ma Baf adıyla bilinen bölgede bulunan Sita e, röle tesislerinde Nikos Nikolaides tarafından kurulan Hür Kıbrıs Radyosu'nda yaptı. T M T elemanlarından Bayrak Radyosu Rumca yayınlar sorumlusu Cafer Elgin, konuşan kişinin sesinin gerçekten Makarios'un sesi olduğunu saptadı. Bayrak Radyosu hemen Makarios'un sağ olduğu haberini yayınladı. B B C dahil dünya ajansları Bayrak Radyosu'nu kaynak göstererek Makarios'un sağ olduğunu açıkladılar. Makarios, Baf'ta kaldığı sürede Metropolit Hristostomos ve Baf Kaymakamı Stefanides'le toplantı yaptı. Kendisine can güvenliği için yurt dışına gitmesi önerildi. Makarios önce bunu kabul etmedi. Birleşmiş Milletler'deki Kıbrıs Baş Delegesi Rosides'ten Güvenlik Konseyi'ni hemen toplantıya çağırmasını ve Yunan cuntasını bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti'ne silahlı müdahalede bulunduğu için şikayet etmesini istedi. Tüm kazalara papaz yaşıyor ve hükmediyor. Halk sokaklara dökülsün ve mücadele devam etsin mesajını yayınladı. Önce Mağusa, arkasından Limasol'da ve Girne'de Rum halkı sokaklara çıkıp Makarios lehinde gösteri yaptı. Hatta Limasol'da Makarios yanlısı Rum polis çevik kuvvetleri bir ara duruma hakim oldu diyor. Kitabın yirmi altıncı sayfasından başlayıp okuduğumuz Yılmaz Başkaya'nın Yunan Darbesi, Barış Harekatı, Kıbrıs Türkü isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.